Herkese merhaba. Açıkgöz Hadise paraya para demiyor. Dinçerler ile boşandıktan sonra konser ücretini 350 bin TL'den 500 bin TL'ye çıkaran Hadise yetmedi, iki ayrı reklam anlaşmasına imza attı. Yılbaşında da yaklaşık 2 milyon TL karşılığında konser anlaşması yapan Hadise, yurt dışı konserleri de dahil edildiğinde son 4 ayda yaklaşık 30 milyon TL'yi cebe indirdi. Bugüne kadar Türkiye'de bir dikili ağacı olmadığını söyleyen ve kazancıyla da 40 milyon TL'yi Yeniköy'de yalı dairesi satın alan Hadise'nin yeni evinin tapusunu Belçika vatandaşı ve üzerine şirketi olduğu ileri sürülen annesi Gülnihal Açıkgöz'ün üzerine yaptığı, böylece yabancı vatandaşlara tanınan KDV indirimi hakkından da faydalandığı öne sürüldü. Hadise'nin ev aldığı dönemde kardeşi Derya ile annesi Gülnihal Açıkgöz İstanbul'daydı. Hadise'nin bir dönem beraber çalıştığı ve dargın olduğu ablası Hülya Açıkgöz de 2020 yılında vergiden bile çalan herkesten çalmayı bilir demişti.